Baba oğul turumuz devam ediyor. Ege de yanımda. Salda'da yüzdük, gezdik. Şimdi 360 görüntü çekiyoruz. Yaban Hayatı Koruma ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Lisinia diye yazılıyor. Farklı okunuşları var. Herkes kafasına göre okuyor. Burdur Gölü'nün üstünde şöyle yaparsak Burdur Gölü de görünür. Şu anda çektiğim görüntüyü 360 olarak çekiyorum ve 360 olarak yayınlayacağım. Burayı siz de 360 olarak görün istedim. İstediğiniz yere kamerayı çevirebilirsiniz şu anda. Ben de oğlumla beraber burayı gezerken her şeyi size kaydetmiş olayım. Yaban Hayatı Koruma Merkezi'nde neler yapılıyor? Daha önceden araştırmıştım. Burası bir projeyle kurulmuş. Devlet destekli bir alan. Leylekler var bakın şurada. Kamerayı benim karşıma doğru çevirin. Şu anda. İşte kanadı kırılmış bir leylek var. İşte onu tedavi ediyorlar. İşte avcıların ateş açtığı hayvanlar diyelim. Ya da ne bileyim yaban hayatta bir şekilde tuzaklara kapılmış hayvanlar olabilir. Yaralanmış, saldırıya uğramış hayvanlar olabilir. Bu bölgedekiler vahşi yaşamda kendi kendine yaşayan hayvanlar buraya rehabilitasyon için getiriliyor. Ve burada iyileştikten sonra tekrar doğaya salınıyorlar. Harika bir yer burası. O anlamda zaten doğayı da bozmamışlar. Gayet de güzel yapmışlar. Hani aşırı bir yapılaşma yok. Tam benim karşıma çevirirseniz leyleklerin şu anki bulundukları yer tamamen ahşaptan yapılmış. Şöyle bir vadi var. Bakın gün batımı şu anda. Biraz rüzgar var. Sesim tam iyi gelmeyebilir. Biz baba oğul günü yaptık bugün Aytekin hocamla. Belki bu videoyu ayrı olarak yayınlarım ben. Muhtemelen ayrı yayınlarım. Çünkü burası başlı başına harika bir yer. Yaban Hayatı Rehabilitasyon Rehabilite Merkezi. Yine güvercinler, bıldırcınlar, keklikler görüyorum. Gördün mü babacığım? Keklik var bak yerde bir tane, gördün mü? Sülün. Kafeslerin içinde bu hayvanlar var.
Bu ne?
Efendim babacığım?
Burada bir hayvan yok.
Burada vardır muhtemelen de.
Bilmiyorum.
Tamamen ahşaptan yapmışlar kafesleri, çok güzel. Kamerayı istediğiniz yere çevirin.
Sahanın için tutuyorlar galiba.
Nereyi görmek istiyorsanız oraya çevirebilirsiniz.
Sokağa attılar.
Daha doğrusu telefonunuzu ya da bilgisayardan izliyorsanız görüntüyü istediğiniz yöne çevirebilirsiniz.
Savaştılar.
Oo, bak.
Geçti mi?
Evet. Biz buraya indikten sonra inanılmaz güzel bir kekik kokusu aldık.
Geçti mi?
Evet. Çünkü sanırım yağları çıkartılan değerli bitkiler besliyorlar. Oluşturuyorlar daha doğrusu. Kekik kokuyor her yer. Her yer harika bir kekik kokusu var her yerde. Kamerayı biraz yükselteyim, siz de sağ sol yapıp bakın.
Ya bu
Evet, benim karşıma doğru bakarsanız burada bir tane. Bu şahin galiba, değil mi hocam?
valla şu daha çok benziyor sol taraftaki Şahin ama cinsleri tabii değişebilir.
Evet.
Tam bilgimiz olan bir durum değil yani.
Şahin o.
Ama hakikaten çok güzel bir benziyor.
Yırtıcı yırtıcı kuşlardan.
Baba Şahin o.
Evet. Karşıdaki kafese bakın şimdi.
Ben biliyorum.
Bunlar akbaba.
Kanadı kırılmış bak. Egeciğim gördün mü? Kanadı kırılan şahini burada tedavi ettikten sonra tekrar doğaya salıyorlar. Tamamen doğal ortam.
Yine olur, yine olur, yine olur.
Tamamen doğal.
Hadi.
Yo, yine olmaz. Aa, burada akbabalar var.
Onlar ne?
Şimdi hayvanat bahçesi kavramı son zamanlarda bizim çok fazla hoşumuza gitmiyor.
Tamam, bunu da düzeltelim. Bu tam da akbaba değil. Resmen bir kartal bu.
Bunlar kartal mı?
Evet, çünkü büyük bir çene yapısı, şeyleri çok güzel.
Oo, harika.
Yani
Harika. Biraz yaklaştırıyorum. Şöyle karşıya doğru bakarsanız güzel bir kartal. Hatta iki tane kartal var burada.
daha güzel görüntü alırsın abi.
Tekrar söyleyeyim, burası hayvanat bahçesi değil. Bakın hiç örümcek ağını görüyor musun Aytekin hocam?
Geçmiş olsun.
Kameranın karşıya çevirin. Kocaman bir örümcek ağı var burada.
Evet.
Hani.
İşte gördün mü örümcek ağı?
Herkes her yerde yaşamayı biliyor yani.
Aynen.
O da ölmüş.
Bakın kocaman bir örümcek ağı.
Zararlı.
Evet. Kartalı ürkütmeden şimdi yaklaştırıyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Karşıya çevirin. Bizim karşımıza çevirdiğinizde kartalı görüyor olacaksınız. Biraz daha yaklaştırayım.
Bunlar atmaca da olabilir abi.
Bence çok.
Çok da yaklaştırmayayım. Evet. Kamerayı tamamen yiyebilir. Korkma kuş. Kanadın mı kırıldı senin?
Evet, onun kanadında bir sorun var.
Evet.
Sağ kanat.
Öbürünün de kanadı. Oo. Oo, korktum korktum mu? Yapma öyle. <laughs> Korktum.
Düşürsün kamerayı.
Acayip korktum ha. Baksana bakışa, baksana bakışa.
O yırtıcı kuş olduğu için böyle değerli şeyleri alıyormuş.
Evet. Evet.
Belki bunlar da
Seviyorlar. O yüzden yan yana bak.
Evet hocam.
Evet abi.
Belki bunlar da şeyde yapılabilir belki. Üretim de olabilir.
Ben çift gördüm ama burada.
Evet.
Ama doğa gereği bunlar pek böyle şeye de <laughs> gelmiyor galiba.
Evet.
Yani çiftleşmede aynı yerde böyle bir ortamı tutup da yani yavrulama olabilir, oluyor mu olmuyor mu tam bilgim yok ama düşünülebilir.
Yani bunlar evet. Yaban hayatın dışında çok yaşamadıklarını söylüyorlar abi ya.
Yani.
Atmaca galiba buradakiler ya da şahin mi? Yine var bak çeşitli cinsler.
Evet.
Karşı tarafta.
Genelde bunlar atmaca galiba. Küçük olanlar.
Ya o kadar doğal bir ortamları var ki neredeyse hiç el değmemiş. Tekrar hatırlatalım, burası hayvanat bahçesi değil. Biz zaten bıraktık artık hayvanat bahçesine gitmeyi. Sevmiyoruz hayvanat bahçesi işlerini. Çünkü hayvanların bir kafeste tutulması sadece insanlar onları görecek diye çok da adil değil. Ama burası yaban hayvanlarını rehabilite etme merkezi.
Evcil hayvanlara bak.
<laughs> Bir de evcil hayvanlar var böyle.
Bunları da mı
<laughs> Evet. Burası herkesin yaşam alanı olmuş. Herkesin ortak yaşam alanı olmuş.
Köpek, kedi, kedi, her şeye bak. Deve yok.
Evet.
Ben de yanlış.
Lisinia
Değil mi?
kafe var karşı tarafta bakın. Ahşaptan bir kule. Lisinia kafe diye. Çok fazla rüzgar var. O rüzgar sesi biraz yorabilir sizi. Belki buralara müzik koyarım.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. I remember the ocean, memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.